Evet, Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii arkadaşlar orada bir boşluk oldu. Aslında ben bu oylanmadan önce bu konuşmayı yapmam gerekiyordu ama zaten de bu bütçe, tahmini bütçeye ve performans programına olumlu oy kullanacaktım ama tabii bazı tenkitlerde bulunacaktım. Önemli değil, onları şimdi de söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi tahmini bütçe ve performans programı son derece aslında genel olarak teknik bir olaydır. Bunu bürokratlar hazırlarlar. Geçen yıllara göre baktığımızda da bunun bir usulü vardır. O usule göre teknik olarak hazırlanır. İncelediğimizde bu belgeleri teknik olarak hiçbir sorun görmüyorum, görmedim. Her şey yerli yerinde. Bu hazırlayan bürokrat ve belediye personelimize de bu konuda son derece emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ancak performans programı ve tahmini bütçe aynı zamanda yönetimin geleceğe dair tercihlerini ve düşüncelerini de ortaya koyan bir belgedir. Yani orada yönetimin vizyonunu görebilirsiniz veya görmeniz gerekiyor. İşte bunlar da eksik olan buydu. Ben önümüzdeki yıllara dair, geçen yılda aynı konuşmayı yaptım. Önümüzdeki yıllara dair daha halka dokunan, daha halkın sorunlarını işleyen ve içinde halkın da kendisini bulabileceği performans programı veya bütçe olmasını istiyorum. Bunu bir örnekle açıklayayım, daha iyi açıklayabilirim. Örneğin çok olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve bu pandemi sürecinin önümüzde ne kadar süreceği belli değil ama 2021 yılında devam edeceği kesin. Ve 2021 yılına ait yaptığımız bütçe ve performans programında bunun hiç söz edilmemesi, bir cümlesinin dahi edilmemesi, bir bütçe ayrılmaması, her ne kadar gerekirse bütçe ayrılacak olsa da bir eksiklik olarak görüyorum. Yani insanlar bu performans programında veya bütçede baktıkları zaman bu konuyla ilgili kendilerini daha güvende hissedebilirlerdi. Örneğin destek hizmetlerine işte pandemiyle ilgili mağdur olanlara veya hastalara destek olunması için şu kadar bütçe ayrılmıştır diye. Şimdi bu eksiklik bu bütçenin güncel olmadığını veya siyasi bir dokunuş olmadığından dolayı ben bu konuda eleştirmek istiyorum. Ve bütçeler hazırlanırken veya performans programları bunlara dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Öte yandan Gölbaşı'nın tabii önümüzdeki yılın performans programını görüşüyoruz. Gölbaşı'nın sorunlarıyla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Gölbaşı'nın temel sorunları olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Aradan 1,5-2 yıla yakın bir zaman geçti. Örneğin Konya yolu daha hala açılmadı. Yaklaşık bu yıl başında bir konuşmuştuk. İşte Temmuz'da açılacaktı, Eylül'de açılacaktı. Ben geçen yıl söylediğim için bu konuya burada değinmek istiyorum. Demiştim ki bakın temeli birlikte atıldı. 350 kilometrelik yol bitti veya bitmek üzere, bir kısmı açıldı. Ama bunun gibi yüzlerce sanat yapısı vardı o yolun içerisinde, Pozantı yolunun içerisinde. Ama bizim burası daha bitmedi. Tamam, bir takım sorunlar oldu. Bu sorunlar şu anda aşıldı veya aşılmak üzere, yol açılmak üzere. Ama bir anlayamadığım nokta da şu, sanki ortada çok önemli bir başarı hikayesi varmış gibi iktidarın ilçe başkanı, efendim belediye başkanımız veya yetkililer, idarenin yetkilileri oradan fotoğraflar veriyor. Arkadaşlar orada ne yazık ki Gölbaşı son derece mağdur edilmiştir. Ortada bir başarı hikayesi yoktur. Ortada mağdur edilmiş Gölbaşı halkı vardır. Ortada mağdur edilmiş esnaflar vardır. Aynı şekilde imarla ilgili Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Gölbaşı'nda ne yazık ki Gölbaşı'nın önünü açacak çağdaş, Gölbaşı'na yakışır imarla ilgili çalışmalar yapılmıyor. Veya bunları göremiyoruz. Biliyorsunuz ben geçen yılda söylemiştim. Gölbaşı'nın ne yazık ki önü tıkanmaya çalışılıyor. Tıkanmaya çalışılmıyorsa bile, bu kasıtlı yapılmıyorsa bile, ben bunu bir komplo teorisi olarak görüyorsam bile, Gölbaşı'nda imar alanı, çağdaş imar alanları açılmadığı sürece biz Gölbaşı'nı yaptığımız bu mevcut hizmetler, şu anki hizmetlerin hiçbir anlamı olmaz. Gölbaşı'nın asıl gelişmesi yeni imar alanlarıyla olur. Bakın yaklaşık bir yıla yakın süredir, 10 aydır veya bir yıldır büyük bir hevesle veya istekle, belki gerektiği için ama Bursalı'nın imarıyla uğraşılıyor. Ve belediyeyi bu meşgul ediyor. Veya imar servisini bu meşgul ediyor. Ben o yapılmasın demiyorum. Ama aynı hassasiyetin Gölbaşı'nın merkeziyle ilgili imarında da gösterilmesini istiyorum. Mesela Gölbaşı'nda bir kişi mağdur olduğu için dava açtığı zaman Gölbaşı'nın belirli büyük bölgelerinde 3 yıl inşaat yapılamıyor arkadaşlar. Şimdi biz Bursalı'da neye uğraşıyoruz? Herkes ayrı ayrı yerini verebilsin, yapabilsin diye bir çalışma yapıyoruz. Aynı çalışmalar Gölbaşı için de yapılsın.
Yani bu nereden yapılacaksa, hani sürekli bir çevre bakanı, çevre bakanlığı burada dolanıyor ya, işte Gölbaşı'na şöyle yardım ediyor, böyle yardım ediyor diye. O konuda bir destek olunsun. O konuda bir destek alınsın. Bursal'da yapılan çalışma aslında daha çok Gölbaşı için yapılması lazım. 74 parselinde daha sorunu çözülmedi arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Yani bitene kadar söylemeye devam edeceğim. Şimdi son olarak değinmek istediğim bir konu var. Sürekli açıklamalar yapılıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmadıkları ve yaptıklarıyla alakalı. Ben geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan bir toplantıda Gölbaşı'nın bir takım işlerinin yapılmadığını öğrendim. Yani imzalanması gereken, Büyükşehir'den alınması gereken ruhsatlar başkan imzalamadığı için olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar orada Murat Başkan, Murat Ilıkan Başkan orada grup başkan vekili Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Ve Milliyetçi Hareket Partisi mecliste çok sert bir muhalefet yürütüyor. Muhalefet tabii ki olacak. Muhalefet olması gerekiyor. Siz Gölbaşı'na bakmayın yani. Belki doğrusunu da yapıyor. Ama bu sert muhalefet zaman zaman çatışmaya ve iletişim bozukluğuna dönüştüğü zaman işte bu Gölbaşı'nın zararına oluyor. Yani Ankara'nın grup başkan vekilinin Gölbaşı başkan yardımcısı olması belki de ve orada böyle bir muhalefet yürütülmesi ve bu muhalefete bakın tekrar söylüyorum, hiçbir şey demiyorum ama çıkan çatışma ve iletişim bozukluğu belki bir takım işlerin yapılmasında sıkıntı yaratıyor. Örneğin o gün Mansur Başkan da çıktı, dedi ki Murat Başkan işte bunları imzalamadınız diye eleştirdi. Dedi ki bunlar da şöyle şöyle yanlış bir başvuru olmuş dedi. Şimdi ben orada şunu anladım ki orada bir iletişim sorunu var. Şimdi ben bir Gölbaşılı olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi şunu yapmış, bunu yapmamış. Bunlar ikinci planda veya orada yapacağım işler. Her ne kadar burada da zaman zaman gündeme gelse de ama orada anladım ki bir iletişim sorunu oluyor ve bu iletişim sorunu Gölbaşı'na zarar veriyor. Şimdi bunu göz önünde bulundurmamız lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Biz bakın burada Gölbaşı'nda burada muhalefet meclis üyelerinden hiç kimse durduk yerde çıkıp da Büyükşehir Belediyesi ile alakalı veya genel siyasetle alakalı hiçbir şey konuşmuyor. Ancak cevap vermek zorunda kaldığımız zaman kalkıyoruz. Ama iktidar meclis üyeleri özellikle çoğu zaman çıkıp burada gerek Ankara Büyükşehir Belediyesi ile alakalı gerek genel başkanımıza varana kadar eleştirecek kadar genel siyasete giriyor. Şimdi biz Özür dilerim arkadaşlar. Biz arkadaşlar sadece teşekkür etmek için burada bulunan bir grup değil. Gerekirse genel siyasete de gireriz. Gerekirse Gölbaşı ile ilgili muhalefet de yaparız. Ama özellikle Sayın Başkanımdan rica ediyorum. Burada genel siyasete giriliyorsa eğer, bu kontrol edilemiyorsa biz de ona gireriz. Ama biz bunun Gölbaşı'na zarar vereceğini düşünüyoruz. <coughs> Bakın o gün burada arkadaşım bir tanesi kendisini AKP Genel Başkanı zannederek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'ndan zat diye bahsetti. Şimdi o konuya girmeyeceğim. Bize yasak biliyorum. Ben hani onu savunmasını falan yapmayacağım. Ama burada başkanım meclisin idaresiyle alakalı, hem büyük şehirle alakalı, hem de burayla alakalı biz sadece teşekkür etmesi gereken bir dairenin içinde bulundurulup da diğer arkadaşların böyle rahatlıkla hem büyük şehirle ilgili hem partimizin genel başkanı ile ilgili böyle bir eleştiride bulunması veya çıkış yapmasını ben doğru bulmuyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu performans programı ve tahmini bütçenin Gölbaşı'na hayırlı olmasını, önümüzdeki yıllarda bundan da daha üstün Gölbaşı'nın hak ettiği performans programı ve tahmini bütçe olmasını diliyor. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz